Merhabalar hanımlar. Zülbiye'nin Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz hanımlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Rabbime şükürler olsun. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin inşallah. Bugün İstanbul'da hava serindi, ara ara yağmur vardı. Ee, evdeydik. Hafta sonu malum yoğun geçiyor. Ben de zar zor da olsa modelimi çıkarmak istedim hanımlar. Çok güzel bir model. Arkadaşım e, İlkay'ın e, kanalından bakarak çıkarttım bu modelimi. Çok güzel bir model. E, yani arkadaşımın ellerine sağlık. E, evet hanımlar. Şöyle simli beyaz ipim var. Şöyle ben alt kısmını biraz ördüm. Birkaç sıra ördüm, hazırladım ki kolaylık olsun diye hanımlar. Hep birlikte öreceğiz. Hep birlikte modelimizi çıkartacağız inşallah. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek her zamanki gibi modelime çıkartmaya başlıyoruz hanımlar. Şişli olunca muhakkak bir çarpmalar, bir şeyler oluşuyor hanımlar. Siz de bilirsiniz. Evet hanımlar, ben alt kısmını düz, dört tane düz, iki tane ters olarak döşedim. Bakın şöyle bir sıra modelimi de hazırladım. İkinci modelimin hazırlığını iki sıra, yani iki model olmak şartıyla çıkarttım ve birlikte örüyoruz hanımlar. Bismillahirrahmanirrahim. İki tane ters, bir, iki. Çok güzel bir model hanımlar. Ben çok beğendim. Keyifle de ördüm yani. Şöyle bakın. Dört tane imleğim var. Arasından şişimi batırdım, çıkarttım. Doladım bir tane imlek. Tekrar aynı yere bakın. Dört imleğin arasından imleğimi çıkarttım. Üç tane imlek etti. Şimdi bakın iki, iki, dört tane imlek arasından tamamen imleği çekeceğiz. Bu imlek çekmelerinde biraz zorluklar oluşuyor ama sonuçta oluyor. Evet, imleğimizi çektik. Gördüğünüz gibi dört imlek oluştu tekrar. Bakın hanımlar şöyle. bir, iki. Tekrar İpimizi arka kısma attık. dört imleğimiz var. Arasından imleğimizi çektik. Bir tane arttırdık, yani doladık. Tekrar bir imlek daha iki imleğin arasından çektik. üç etti. Ve hanımlar şimdi dört tane imleğimizin arasından bir imleği çektik. Bakın şöyle dört tane imlek, dört düz, iki ters olmak üzere modelim böyle devam ediyor. Evet hanımlar, iki ters ördük, ipimizi arkaya attık, iki iki ayırdık imleklerimizi, şöyle imleğimizi çektik, doladık, tekrar aynı yerden imleğimizi çektik ve sonra bakın dördünün arasından birden imleğimizi çektik. Bakın dört tane, yine dört tane imlek oluştu. bir, iki. Şişler ince olunca çekerken o kadar sıkıyorum ki farkında olmadan yamultuyorum şişleri. Evet hanımlar, tekrar modelimiz çok kolay. Ee, başa kadar aynı devam ediyoruz. İpimizi arkaya attık. İmleğimizi çektik. Bir imlek arttırdık. Bir daha ip, imleğimizi çektik. Ve dördüne birden taktık şişe. Bir imlek çektik. Evet bakın. Şöyle dört tanenin arasından geçerek bir imlek çektik. Ve devam ediyoruz. bir, iki, üç. Kenar olduğu için bir tane arttı olunca öyle oluştu hanımlar. Evet hanımlar, devam ediyoruz. Şimdi bakın arka kısımda da düz yerleri düz örüyoruz, ters yerleri ters örüyoruz. Bakın bu taraf düz oluyor, bu taraf ters. O yüzden bir, iki, üç, dört. dört tane düz imlek. Bu tarafta ters tabii ki. Burada da düz. Burada da iki düz. Ön tarafta iki ters olarak tabii ki. Ters yönü düz yönü olunca böyle. O dörtlü ipimizi, imleğimizi pardon, ters örüyoruz. İkili imleğimizi de burada düz olarak örüyoruz hanımlar.
Evet hanımlar, devam ediyoruz. Modelimiz bundan ibaret. Dediğim gibi dört imleğin arasından tekrar dört imlek çıkartıyoruz. Nasıl çıkarttığımı da anlattım. Ve iki sıradan oluşan bir model. Modelimiz hemen çıkan bir model. Bakın tersi böyle. Düz ters oluşan model. iki, üç, dört. iki tane düz. bir, iki, üç, dört tane ters. Düz ters. Evet hanımlar, ön kısmını göstereceğim şimdi. Ön kısmı gördüğünüz gibi bundan ibaret. Bakar mısınız? Hem kolay hem güzel bir model. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Umarım e, anlayacağınız şekilde anlatabilmişimdir hanımlar. Evet hanımlar, ben bir iki tane daha göstereyim size. Bakın dört imleğimiz var. İpimizi arkaya attık. Dörtlün arasına iki bir ve ipimizi, imleğimizi çektik pardon. Bir tane arttırdık. Tekrar aynı yerden bakın bir imlek daha çektik. Sonra dört tanenin arasından bir imlek çekiyoruz. Şöyle bakın çektik. Ve geldik iki tane ters örüyoruz. Ve yine geldik dörtlü imleğimize bakın. İpimizi arkaya attık. Bir, bir arttırdık. Bir tane imlek çıkarttık. Bir tane arttırdık ve bir tane daha imlek çektik. Şimdi dört imleğimizi alıyoruz ve tekrar bir imlek çekiyoruz. Yine dört. Şöyle arttırdık. Aynı yerden bir imlek daha çektik. Ve dört taneyi şişimize aldık ve bir imlek çektik. Devam ediyoruz. Bakın.
Arttırdık. Bir daha imlek aldık. Çıkartmayalım. üç tane imlek. Şimdi dört imleğin arasına geçiyoruz ve bir tane imlek çekiyoruz. Evet. Arttırıyoruz. Bir daha imlek çekiyoruz. Arasından geçiyoruz. Şöyle. Evet, çektik imleğimizi. Bir, iki ters ördük ve tekrar yine arasından imlek arttırma, tekrar imlek ve dört tanenin arasından tekrar yine bir imlek ve dört imlek. Bakın dört imlek. İmleğimizi hiç kaybetmeden devam ediyoruz. Evet hanımlar, ben biraz daha öreyim, ilerleteyim. Görüşmek üzere. Evet hanımlar, örmeye devam ediyoruz. Şöyle bir, iki, üç, dört, iki düz, dört ters olarak devam ediyoruz hanımlar. Çok güzel bir model oldu hanımlar. Harika bir model.
Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Umarım anlatarak sizlere de faydalı olabildiysem bana da ne mutlu hanımlar. Evet hanımlar. Şöyle modelimi koyayım. Ben modelimi hazırladım. Ve şöyle esnek bir model, harika bir model. Bakın arka kısmı burası. Çok güzel bir model oldu. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz hanımlar. Bakar mısınız şu güzelliğe? Harika bir yelek modeli. Harika bir atkı olur, şal olur, yelek olur. İstediğinizi örebilirsiniz hanımlar. Şahane bir model. Evet hanımlar, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımda yeni modeller, yeni örnekler görmek istiyorsanız kanalımda kalın, kanalımı takip etmeye devam edin hanımlar. Zilinizi açık bırakmayı unutmayın. Aboneliklerimiz, beğenilerimiz ücretsizdir hanımlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu harika modelle çok güzel işler yapabilirsiniz. Örmek isteyen hanımlar videomu izleyerek modelimi çıkartabilirler hanımlar. Evet arkadaşlar, beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın hanımlar. Saygıdeğer takipçilerim ve YouTube arkadaşlarım.